Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde Ömer'in hayal gördüğü artık durumun daha da kötüye gittiği gösterilecek olsa da bu denize girme ritüelleri kendisine iyi gelip iyileşme eğilimi gösterecek. Yani Bekir'in mezardan fırlayıp senaryoya girmesi hiç mümkün değil. Halüsinasyonlar görmeye başlasa da demin de dediğimiz gibi iyileşecek. Bu konuyla alakalı olarak da Gonca Kıvılcım'a gidip her şeyin bir kurmaca olduğunu anlatacak. Bu arada da Ertuğrul ile Kıvılcım yakınlaşmayı sürdürecek. Diğer taraftan Doğa bebeğin velayetini almak için yeni bir plan yapacak. Konakta Fatih ile aralarında soğuk yerler esmeye devam edecek. Diziye Farah Zeynep Abdullah katılıyor. Farah Zeynep Abdullah, Dilruba karakteriyle ekranlar karşısına çıkacak. Dilruba, Nursema'nın arkadaşını canlandıracak. Ünlü oyuncunun diziye bambaşka bir hava katması beklenirken uzun vadeli kalıp kalmayacağı zaman gösterecek.